Gördüğünüz üzere iki bin iki bin beş yüz kilometre arasında debriyaj bakımı neden yapılması gerekiyor? Birazdan sizlere göstereceğiz, detaylı anlatacağız. Kimle? Özgür Ustam'la. Duydunuz zilin sesini ve yarışma başladı. R K S elli L T Pro Plus. Diyorlar ki YouTube'da iki binde iki bin üç yüz kilometrede debriyaj açılmaz. Arkadaşlar şimdi bir şey derdim ama ha demiyorum yani, şu pisliği görüyor musunuz? Açılmaz dediğiniz debriyajın pisliğine bakın. Tabanca. iki bin üç yüz kilometredeki debriyajın pisliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Sıfır gibi yaptım Özgür Ustam. Sıfır gibi yaptı.